Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Happy Center mağazalarında çay fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Kur markalı yeşil çay var. Happy Center mağazalarında satış fiyatı 87 lira 50 kuruş. Çaykur'un altın başak ise 58 lira 95 kuruş. Bağdat ada çayları var 40 gram 38 lira 95 kuruş. Şöyle Çaykur'un filizi var 200 gramı ise 59 lira 95 kuruş. Çay çiçeği ise şöyle gördüğünüz gibi satış fiyatı 55 lira 95 kuruş. Çaykur altın başak 200 gram ise 63 lira 95 kuruş. Çaykur Rize 200 gram 56 lira 95 kuruş. Çaykur'un organik yeşil çayları ise 125 gramı 99 lira 95 kuruş. Şöyle bakalım. Çaykur'un çay çiçekleri var. 500 gramı satış fiyatı 129 lira 95 kuruş. Çaykur organik Rize çay 500 gram ise 203 lira 95 kuruş. Çaykur'un dökme Rize çayı organik 500 gram diyorlar 187 lira 95 kuruş. 400 gram organik hemşerin çayı ise 182 lira 95 kuruş. Çaykur'un Rize çayları var değerli takipçilerim, 500 gramı 159 lira 95 kuruş. Kur Filiz çay 500 gram ise 139 lira 95 kuruş. Çaykur'un dökme Rize 500 gram 115 lira 95 kuruş. Lipton Gerel Baby var şöyle gördüğünüz gibi 500 gramı 107 lira 95 kuruş. Bal küpü 500 gram çay harman diyorlar 72 lira 95 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Çaykur Filiz çay 1 kilogram ise 249 lira 95 kuruş. Çaykur Rize şöyle tiryakiler de var. Rize'nin 229 lira 95 kuruş oluyor. Tiryaki ise 1 kilogramı 127 lira 95 kuruş. Çaykur Kamelya çay şöyle kilogram oluyor, satış fiyatı 225 lira 95 kuruş. Doğuş Gurme 1 kilogram çay ise 207 lira 50 kuruş. Doğuş Filiz çay 1 kilogramı ise 159 lira 95 kuruş. Doğuş Rize 1 kilogram ise 149 lira 95 kuruş. Happy'nin 1 kilogramlık çayları var 124 lira 95 kuruş. Happy Rize çay 1 kilogram ise 114 lira 95 kuruş. Lipton'un şöyle sallama çayları var değerli takipçilerim. 20'lisi 32 lira 95 kuruş. Doğadan'ın 18'lik ise bunların Satış fiyatları 49 lira 95 kuruş. Doğuş anne çay var 40 gramı 34 lira 75 kuruş. Çaykur'un sallama 40'lı çayı ise 86 lira 95 kuruş. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Çaykur'un altın başak çayları var. Satış fiyatları ise 92 lira 95 kuruş. Lipton Yebel Baby şöyle gördüğünüz gibi 154 gram diyorlar. 48'li satış fiyatı 89 lira 95 kuruş. Doğuş'un Black Label var 48 adeti 64 lira 95 kuruş oluyor. Happy Center mağazalarında. Lipton'un Doğu Karadeniz 150 adet diyorlar. Satış fiyatı 169 lira 90 kuruş. Doğuş'un var şöyle yüzlü adet diyorlar. Karadeniz çayı 320 gramı 99 lira 95 kuruş. Gene Doğuş markalı şöyle yüzlü adet 100 gram diyorlar. Satış fiyatları 149 lira 95 kuruş. Değerli takipçilerim, Happy Center mağazalarında çay fiyatları. Bardak poşet demişler 25 adeti 69 lira 95 kuruş. Happy Center mağazalarında. Lipton Doğu Karadeniz diyorlar. Bunun da satış fiyatı 54 lira 95 kuruş. Lipton'un Earl Grey çayı 69 lira 95 kuruş. Lipton'un 48'li ekstra demli diyorlar 89 lira 95 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız. Görüşmek üzere.